Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz İskambil kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Anlat Bakalım oyununun nasıl oynandığını anlatacağım. Oyunumuz oldukça basit ve eğlenceli bir oyun. Tabu bilen arkadaşlarımız bu kısımda çok zorlanmayacaklar. Daha önceden anlattım ama daha detaylı, kapsamlı bir video çekme gereksinimi doğdu. Muhtemelen yılbaşında yasaklar olacak. Hepimiz evlerde olacağız. Ve e, bu dört günde sizler de umarım eğlenerek oynarsınız. Video ile ilgili anlamadığınız noktaları ve olumlu olumsuz eleştirilerinizi ahlak çerçevesi dışında içinde yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepsini dikkate alıyorum ve sorularınıza da cevap veriyorum. Şimdi arkadaşlar, eğer oyunumuzu atıyorum iki kişi oynayacağız ya da e, maksimum dört kişi. Yani iki kişi derken iki ekip, ikişerli oynayacağız. Şöyle çıkartayım. Daha net ne demek istediğimi anlayın. Şöyle hepsini bir çıkartalım. O zaman bize dört kişi, yani iki ekip olacaksa tek deste yeterli. Şöyle bakın arkadaşlar, kelimeler var. Türleri var. Şöyle ters düz olmuş, biraz düzeltelim. Şimdi A kısmından başlayacağız. Şöyle C, D'lere. Hepsini aynı harfi aynı şekilde gelecek şekilde düzeltin. Bunda arkadaşlar önemli nokta ortağınızı iyi tanımak. Özellikle çiftler ve birbirini tanıyan çiftler bunda çok avantajlı oluyor. Yasaklı kelimeleri kullanmadan çok net şekilde anlatabiliyor. Ben bir kısmını çevireyim yeterli. Şöyle düzelttik. D kısımları üste gelecek şekilde düzelttim gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ikişerli, yani ikişerli ekiplere bölünüyoruz. Dört kişiyiz. Ben ortağıma anlatıyorum ve rakip oyuncudan bir kişi de beni kontrol ediyor. Neyi kontrol ediyor? Yasaklı kelime kullanıp kullanmadığımı. Şimdi şöyle ters çevirdim. A harfinden başlıyoruz. Herkes ilk başta A'dan anlatmaya başlar. A harfindeki kelimemiz sessiz. Sessiz kelimesini silmek, konuşmak, suçlu, telefon ve durgun kelimelerini kullanmadan, şu alttaki kelimelerin hiçbirini kullanmadan ortağıma anlatmam gerekiyor. Süremiz ise altmış saniye. altmış saniyeyi nasıl hesaplarız diyorsanız arkadaşlar, telefonlardan kronometreyi açıp tutacaksınız. Rakip oyunculardan bir tanesi sizin yanınıza gelip yasaklı kelime kullanıp kullanmadığınızı kontrol edecek. Diğeri ise süreyi başlatacak. Biz, ben ise ortağıma kelimeyi anlatmaya çalışacağım sessize. altmış saniye içinde ne kadar çok kelime anlatırsam o kadar iyi. A'yı anlattıktan sonra B'yi anlatacağım. Şimdi sessiz kelimesini Biz derdimizi nasıl anlatırız diye söylediğimizde mesela konuşmak, konuşarak dedi ve e, mek mak eki getirmek için hani türet deriz, konuşu, konuş tamam doğru. Söylediği kelimeyi artık kullanabiliriz. Konuşmak dediği anda arkadaşlar konuşmakı artık kullanabilirim. Ortağıma söyletmem gerekiyor. Şu alttakileri söyleterek ilerlersek ortağımızın kelime bilmesini daha kolay hale getirebiliriz. Mesela sessizi söyledi. O zaman çeviriyorum hemen. Kek. Kek kelimesini de gene aynı şekilde alttaki kabartma tozu, un, şeker, yağ, ıslak kelimelerini kullanmadan anlatabiliriz. Mesela brownie derim. Brownie'nin ne olduğunu söylerse, kek derse kelimeyi bilmiş olur. Ufaktan da bir reklam yapmış olduk. Ne kadar altmış saniye içinde bilirse o kadar faydamıza. İki tane pas hakkımız var altmış saniye içinde. Mesela çevre gene şey yaptım. Rakibim, yani ortağım ilmek kelimesi biraz daha zor. İlmeği bilemiyor. Pas deyip hemen uzatmayın arkadaşlar. Yani anlatırken bilemeyeceğini düşündüğünüz kelimeyi uzatmayın. Uzattıkça süremiz zaten kısıtlı, ondan gidiyor. Çevirip hemen kağıt mesela. Bakın daha kolay bir şey geldi kelime. Bunu anlatmaya çalışalım. Ve bunun sonunda arkadaşlar on tur yapıyoruz. on tur. Ben ben ortağıma, ortağım bana yani on kere anlatıyorum. on kere de rakibim o on turun sonunda veyahut sıkılana kadar kim daha çok kelime bilmiş ise o kazanıyor. Eğer oyunumuzdan bu destedeki kelimelerin çoğunu oynaya oynaya bitirdiniz. Hemen ikinci desteği iki deste olarak almanız daha tavsiye ederim almanızı. Hemen şu ikinci destede farklı kelimeler var ve biraz daha zor arkadaşlar. Bakın yasaklı kelimeleri kullanmadan yazmış. Anlat bakalım iki. Yani bunda daha zor kelimeler var. Şapı, şapırdatmak mesela ya da dallı budaklı. Burada daha basit kelimeler var. Eğer daha profesyonelleştiyseniz ve oyunda bu kısmını bitirdiyseniz ikinci zor kısmına geçebilirsiniz. Buradan da hatta çıkartayım birkaç tane kelime bakalım. Kağıt kalemle arkadaşlar bu arada her tur scoreboard'u yazın. Çok karışabilir. Hani telefondan rakamları tutmaya ya da akılda tutmaya çalışmayın. Belli bir süre sonra hani aklınızda tutmak çok daha zorlaşacak. Çünkü atıyorum yedinci turda çok farklı rakamlar çıkacak. Yani o yüzden kağıt kalem, hani söz uçar yazı kalır misali. Kağıt kalemle scoreboard'unuzu düzgün tutmanızı da tavsiye ederim.
Bu arada arkadaşlar iki ekipten dört ekibe kadar oynayabiliyorsunuz. Yani dört oyuncudan sekiz oyuncuya kadar oynayabilirsiniz. Ama en ideali iki ekiptir. Hani fazlası biraz zaman alır. Sıkıcı bir hal alabilir. Çünkü biri anlattığında diğerlerinin tamam bekliyor olacak. Aile içinde oynarsanız da çok eğlencelidir. Hani ailede herkes birbirini daha iyi tanımladığı, tanıdığı için anlatmak da daha güzel oluyor. Ve gırgır şamatası daha bol oluyor. Oyunun sonunda da yenilen takıma çeşitli cezalar verebilirsiniz. Sizin yaratıcılığınıza kalmış. Şimdi arkadaşlar gene aynı şekilde D'leri aynı hizaya getirip, bu arada A'lar B'ler bittikten sonra ters çevirip D ve C'yi de anlatabilirsiniz burada da. Burada da aynı şekilde. Ama başlarken A'dan başlıyoruz. Şöyle destemizi çevirip aynı şekilde başlıyoruz. Bakın. Yem torbası. Gördüğünüz gibi kelimeler zor, zorlaşıyor. Uykuluk. Uykuyu anlatıp ek getirtmesini isteyebiliriz. Kelimeler burada da zorlaşıyor. Bakın sakatat, et, kokoreç, sütlüce, kuzu. Bu kelimelerin hiçbirini kullanmadan az önce anlattığım mantıkta ilerleyeceğiz yine. Uykuluk kelimesini anlatmaya çalışacağız. Bunu bildiği anda ki zor kelimeler gerçekten. B'ye geçiyoruz. Bu arada bu kelimeler bittikten sonra bunu en alta koyuyoruz arkadaşlar. Hemen buna geçiyoruz. Yer minderi, diş buğdayı. İki kelimeler denk gelmişken arkadaşlar size bir tavsiyede daha bulunayım. Mesela önce dişi sonra buğdayı anlatmak daha kolay. Diş buğdayını tekten ortağımızın bilebileceği bir metodumuz, bir yöntemimiz yoksa ikiye bölerek anlatmak daha mantıklı. Burada da ağzımızın içinde ne var diye sorduğumuzda dişi, dişi bildiği anda diş cepte artık. İkinci kelimeye geçiyorum diyerek ikiye böldüğünüzü ortağınıza da söyleyebilirsiniz. Herhangi bir yasağı yok. Yasaklı kelime kullanınca ne oluyor? Bunu söylemedim. Yasaklı kelime kullandığımız anda arkadaşlar eksi bir yiyip bu kartı aşağı alıyoruz. Yani mesela burada bebek dedim yanlışlıkla ya da şu kelimenin ortağım bilmeden diş buğdayıyla diş dedim. Diş diye bir şey çıktı ağzımdan. O zaman biz eksi bir yeriz ve hemen şunu alta koyarız. Toplamda üç tane bildi. Bir tane de yasak kelime kullandım. iki yazılır. Hiç bilemedi, eksi bir hanemize yazılır. O yüzden yasaklı kelimelere çok dikkat etmek gerekiyor. Videoda anlamadığınız noktalar olabilir arkadaşlar. Bunları yorum olarak yazın. Mümkün olduğunca cevaplandırıyorum. Ve evde oynayabileceğiniz oyunlarla ilgili sağ bir e, kart koyacağım şimdi. Videonun sonunda çıkacak bitiş ekranında. Evde oynayabileceğiniz tüm oyunlar can sıkıntınızı alması için e, sağda kart olarak olacak. İsterseniz onlara tıklayarak da e, şeyiniz, e, günün içindeki can sıkıntınızı alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.